Şu an 650 bin metrekarelik inşaat alanıyla Downtown Eğlence Merkezi'ndeyiz. 2021 yılı sonuyla otelimiz inşaatımız hız kazandı. Yakında iç kısımların dizaynı ve iç mimarisine geçmiş bulunacağız. Otelimiz Bursa'nın kalbinde yer alıyor. Tamamen merkezi, Nilüfer ve Osman Gazi ilçelerinin kesiştiği noktada. Ulaşım tamamen kolay. Şehir merkezlerine ulaşımın en kısa yolun olduğu yerden geçmekte. Aynı zamanda İstanbul yolu, Ankara yolu ve İzmir yolunun bağlantı noktasında bulunmaktayız. 40 bin metrekarelik alanımızda Bursa'nın ilk luxury segmentteki otelini inşa ediyoruz. Otelimiz aynı zamanda otel odalarıyla birlikte rezidans hizmeti de olacaktır. 1+1, 2+1, 3+1 ve 4+1 rezidanslarımız mevcuttur. Loft dairelerimiz mevcuttur. Yine otelimizde Bursa'da olmayan pet otelimiz mevcut. VIP araç garajlarımız mevcut. Bursa'nın en büyük spasını inşa ediyoruz burada. Yaklaşık 4400 metrekare, 7 havuzdan oluşan bay bayan ayrı, genel hamamların ve havuzların da olduğu büyük bir spa alanımız olacak. Odalarımızın hepsi balkonlu olup ön kısma bakanlar Uludağ manzaralı, arka kısma bakanlar Avrupa'nın en büyük gösteri havuzuna bakmakta ve manzaramız dolayısıyla iki tarafta da çok kıymetli ve misafirlerimize keyifli anlar yaşatacak.